Ablacığım, artık annemizle babamızı hiç göremeyecek miyiz?
Kardeşim evet onlar öldü ama ben senin her zaman yanındayım.
Hadi abi ya, oyun oynayayım mı?
Tamam oynayayım. Gel. Gel.
Abi ya, biz bu maymuşların annesiyle babası oyayım mı? Bizim gibi yalnız kalmasınlar.
Üzülme kardeşim. Sen yalnız değilsin ki, ben varım. Ben de yalnız değilsin. Sen varsın. Kardeşim karnımız çok acıktı. Ben bir tane bir kadın biliyorum. Bana bir kere çikolata vermişti. Gel seni de götüreyim.
Çocuklar, gerçekten bu yaşadıklarınıza çok ama çok üzüldüm. Ancak benim de çocuklarım var. İkinize birden bakmayı çok isterdim ama maddi imkanlarım sadece bir tanenize bakmaya yeterli olabilir. Ne? Bizi ayıracak mısınız? <laughs> Lütfen ayırmayın bizi, olur.
Kardeşim ben de bunu çok isterdim ama maalesef işte. Tek çaremiz bu. Görüşürüz. Merak etme, ben de kendime yaşayacak bir yer bulacağım. Seni unutmayacağım.
Yani aslında sen iyi birisi olabilirsin ama benimle ablamı ayırdığın için seni sevemiyorum bir türlü ben. Sevemiyorum. İyiliğin için bunu yaptığımı anlayacaksın kızım. Sen de beni çok seveceksin. Bak kızım, yeni evimiz burası. Hatta yüzme havuzumuz bile var. Bak, istediğin zaman burada yüzebilirsin.
On yıl sonra.
Tamam anne, topladım.
Merhabalar, evi temizlemeye nereden başlayayım?
Allah Allah, bu temizlikçi kız bana bir yerden tanıdık geliyor. Merhabalar, hoş geldiniz. Kolay gelsin.
İnanamıyorum, bu sensin kardeşim.
Ablacığım, ablacığım bu sensin. Gerçekten inanamıyorum.
Kardeşim.
Sonunda kavuştuk.
Evet.
Bir daha hiç ayrılmayalım, tamam mı?
Evet.
<laughs>
<laughs>